Devir tarikat devri değil, iman kurtarma devridir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ifadesi. Bu ifadeyi nasıl anlayacağız?
Bediüzzaman Said Nursi'nin ifadesi şerhe muhtaç. Yani izah edilmesi gerekir. Şimdi o kendisi Kadiri tarikattan, Esad Erbili'den intisap ettiğine dair ben bir rivayet biliyorum. Sami Efendi Hazretleri kanalından. Ondan sonra Halidi Meşayihinden bazı intisapları olduğunu Muhammed Ziyaüddin, Norşin, Norşin Şeyhi'nden duyuyoruz.
Muhammed Diyaüddin Hazretleri için sözleri var. Nurşin'den bahsediyor.
Ee, İmam Rabbani'den bazı üveysilikleri de var. Halid-i Bağdadi'den vesaireden. O tarikatı kabul eden bir insan.
Tabii ki.
Ee, asla reddetmeyen bir insan.
Ama bu devir o devir değil demiş mesela.
Şimdi bu devir o devir değil derken sen de bana şimdi deseydin ki, ya da senli benli konuşuyoruz, siz diyelim. Deseydin ki hoca sen bugün ehl-i sünnet itikadı ve reddiyelerle ilgili mi program istersin? Yoksa tasavvufun derinlikleri mi diye bana tercih hakkı sunsaydın, ben bu konuların hiçbirini burada açmayı tercih etmezdim. Çünkü devir iman kurtarma devri. Millet sel gibi cehenneme gidiyor. O orada çıkmış, biz Charlie Hebdo'dan bahsediyoruz. İçimizdeki Charlie'ler Allah'ı seviyor, peygambere seviyor. Ondan sonra peygamberin her şeyini hakaret ediyor. Sahabeye hakaret ediyor, kaderi inkar ediyor. İlahiyat hocaları, hoca geçinenleri sahabeye sövüyor. Şimdi böyle bir devirde ben bu milletin, bunlar da hoca diye dolu cemaat bulmuş. Cemaat işte, cemaat dolu var.
Aslında doğru soru burada. Bu böyle bir devirde bilmek mi lazım, yaşamak mı? Mesela reddiye yazmak bildirmeye sebep ama şunu konuşmak yaşatmaya vesile.
Yaşatma vesile.
Hangisi iman kurtarır?
Ama bunu ben yine e, bu gibi kanal, yani bu gibi çok ulusal şu kanaldan değil de hususi özel dinleyenlere tercih ederim. Bu gibi umumi yerlerde itikada taalluk konuları milletin imanını kurtaralım. Bediüzzaman Hazretleri böyle anlayalım. Ben bugün bu kafadaysam, hmm. ben bugün bu kafadaysam ki İslamiyet çok arttı gözüküyor Türkiye'de. Maalesef e, bozuk arttı. Bozuk arttı. Yani itikat bozukluklarıyla arttı. Maalesef e, yani ilahiyatlar ve imam hatiplerde e, şey gibi hocalar, Davutoğlu gibi hocalar, yani rahmetli Müslim'i şerh eden Davutoğlu Hoca Efendi gibi hocalar ki onlar dini tamir adına din tahripçileri diye yazdıkları kitaplarda isim ve adres vererek Abduhları, Afganileri vesaire, Türkiye'den de isimler var. Efendim, Hayrettin Karaman'ın bile orada bir bahsi var.
Girmeyelim isimlere.
Yani talebemdir diyor da o konuşuyor. Şimdi onun o din tahripçileri kitabına baktığın zaman ilahiyattan bugün nereye geldik? Demin size gelmeden bir geri programınızda, yani bir geri veya bir ileri kanalınızda bir e, ilahiyatçılar toplantısı vardı. Adam resmen dedi ki, biz dedi ilahiyatçılar öyle aydın adamız ki evet, bir şadırvanda abdest alırız, birimiz ayağını yıkar, öbürümüz çoraba mesheder, öbürü çıkarır çıplak ayağı mesheder.
Ve birbirine de ne yapıyorsun profesörüm sayın demeyiz. Çünkü siz Allah muhafaza Resulullah'ın veylül lil akâbi minen nâr. Vay o ıslanmayan topuktan ökçeler ateşte neler çekecek buyurduğu hadisi şerifi, sahih hadisi şerifin zemmine maruz durumdasınız. Yani ilahiyatta tatbikatlı hocalar böyle.
Bazıları.
Bazıları derken adam orada methettiği hocalar böyle.
İçinde bazı böyle hocalar var.
Şimdi demek ki bunun mutezilesi var.
Geçen programdan dolayı da bazı ilahiyatçı dostlar ya ne istiyor hoca ilahiyatçılardan falan diyorlar. Genel değil, sıkıntısı olan.
İlahiyatçıların tümünü demeyelim, tümünü demeyelim.
Evet.
Mutezilesi var, Cebriyesi var, Kaderiyesi var, Mürciyesi var. yetmiş iki fırkayı yaşatmak için çok iyi bir gayret içinde olanlar var. Ama ehli sünnet sahih insanlar var. Allah sayılarını artırsın. Ama şimdi şunu demek istiyorum.
Amin.
Bu noktada büyümekten ziyade nasıl büyümek değil mi? Yani İslam'ın artmasından ziyade nasıl artmak değil mi? Kalite ve seviye meselesi. Yani boş kabı doldurmak daha kolay, cahili bulup öğretmek daha kolay. Alimim diye çıkıp bir de ilahiyattan İmam Hatip'ten çıktım deyip de sen sahabeye sövmeye başla, kaderi inkar ettiği noktada bunu tamir çok zor. Yeni adamla uğraşmak daha kolay.
Şöyle bir şey de var mı hocam? Hani bugün aslında tarikatlar, dün mesela bundan üç yüz beş yüz sene evvel bir birisi geldiğinde, çok özür dilerim, birisi intisap için geldiğinde ona soruyorlarmış.
Yalnız şunu diyelim ki e, estağfurullah.
İşte ilmin var mı, amelin var mı, kazan var mı, o var mı, bir de istihareye yat, bir de şu, bir de bu, bir dolu bir şey.
Tabii kaza namazın var mı? Kul hakkın var mı?
Ama bugün gelene gel diyorlar, kapı aralık.
Çünkü garip zaman diyorlar.
Çünkü devir iman kurtarma devri.
Yani
Yani bugün tarikatlar zaten iman kurtarmayı dert ediyor diyebilir miyiz?
bugün bugün tarikatlar zaten imanı, İslam, ehli sünnet itikadını muhafazayı e, en iyi yapan kurum ve kuruluşlardır. Eğer tarikatlar olmasaydı,
Tarikat demek de yasak, tasavvuf diyelim.
e şimdi ne yasak. Şimdi bakın, eğer tarikatlar olmasaydı, yani Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte öyle kopukluklar oldu ki, yazısından, ezanından, kitabından, o kopukluklarla bugün e, yani Süleyman Efendi Hazretleri gibi, efendim işte Bediüzzaman Hazretleri gibi, Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi o dönemden geçen, işte Abdülhakim Efendi, Menzil, yani o gerideki o dönemin çilelerine maruz kalıp e, bugüne bu işi getiren gizli gizli, efendim çilehanelerde efendim bu işi tabii hatmi şerif yapılamıyor, topla üç kişi bir araya gelemiyor, takibat var. O dönemdeki zatlar bu işi korumasaydı bugüne zaten doğru bir ehli sünnet itikatla getirilemeyecekti. Yani tarikat artık seyri sülük vazifesinden ziyade seyri sülük yapıp da ulaşan da yok demeyelim. Yine de var. Enderi nadirattan kaldı. Esas gaye şu anda şeriatın zahirini muhafaza et.
Eyvallah.
Çünkü iman, ilim, amel, ihlas. üç yüzdür diyor İmam Rabbani. Zaten tarikat ve hakikat ve marifet hepsi son cüz olan ihlası tamamlamak içindir. İlim, amel zaten bir şekilde öğrenirsin ve öğrendin tatbik edersin. İhlası kazan. İhlas da ve mâ umiru illâ li'abdullah muhlisîne lehu'd-din. Bir tek emir ihlasla verildi. Namaz kılmak emrinden ziyade namazı ihlasla kılmak. Namaz kılanlar kurtuldudan ziyade huşuyla kılanlar. Hep vasıf koyuyor. İhsan, huşu, huzu, muhbit. Bütün vasıfları koyduğun zaman bunlar ancak zikre çok devam eden, haramlardan çok sakınan, edebe riayet eden, faziletli ahlaka temessük eden, adabı gözeten vesaire Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün huylarını topladığın zaman tasavvuf zaten bunların derlenmiş olması. İlk asırda lazım değildi. De, lüzum, ilk asırda herkes yaşıyordu.
Neden? Zaten gören...
Kurumsallaşmaya lüzum yok. Çünkü herkes görerek birbirine intikal ettiriyordu. Tebe'in te, tebe-i tabi'in. Ama zaman bozuldukça artık Hasan-ı Basri'ler sizi görseler Müslüman demezlerdi diyecek noktaya gelince kurumsallaştırdılar. Bunu da neye dayandırdılar? Sünnet-i hasene meşru etme hakkı verdi Resulullah bize. Biz de ne yapalım? Tedavi metodunda tatbikat yapalım. Nasıl ki şimdi sana diyor ki üç bardak soğan suyu iç işte damarın açılsın. E sen şimdi bunu adam denemiş etmiş. Bunu sana söylüyor. Bunda şimdi ayet hadis aranmaz ki. Tecrübeyle benimki açıldı diyor. Bu da burada diyor ki beş bin zikir şu şartlarla her gün bu beş bine zikrettiğin zaman, devam ettiğin zaman kalpte acayip bir inşirah oluyor. Şu oluyor bu. E deniyorsun. Ya bu kaç bin senelik yol. Yani bin küsür senelik. E denediğim zaman ben denedim hak buldum mesela. Ama bıraktığım nispette de zafiyet ve çöküntü. Nur azalması.
Hocam şimdi beş, beş tamam da bunun letaifi var, nefi ispat var, osu var.
Yok yok o beş bin Allah demek demiyorum.
Beşte durmuyor ki canına yandım. Hani o beş binde dursa tamam oturur çekeriz yani.
Ben burada yok ben de burada zaten sadece efendim e, milletin anlayacağı dilden konuşuyorum.
Anladın?
Bunun teferruatı var. Bu böyle rastgele olacak iş değil. Yani rastgele e, kendi başına sen efendim doktor olacağım diyorsun. Yani Allah'a vasıl olacağım diyen bir meslek. Seyr-i sülük bir meslek. Meslek izlenilen yol demek lügat itibariyle. Sen tıbba çalışıyorsun. Hendeseye, mühendis olacağım, mimar olacağım. Altı sene en az üniversitesi görüyorsun. Sonra yetmiyor, ma- master'ını yapıyorsun, ihtisasını yapıyorsun vesaire vesaire vesaire. Ondan sonra da profesör de oluyorsun. Profesör olduktan sonra bile biz kırk tane profesör tanıyoruz doktorlara çok işimiz düştüğü için. Her birinin de kalitesi, ayarı, ilmi tatbikatı aynı değil.
Değil, başka bir şey.
Dolayısıyla ne kadar ustasının yanında ihtisası fazlaysa, onu el vermişse meslekte de el var. O zaman ondan daha çok insanlar fayda görüyor. Bundan dolayıdır ki kitabı eline veriyorsun. Al bütün tıp kitaplarını. Al da tıp terimlerinin lügatlarını ve sözlüklerini. Lügatları buraya aç, kaideleri de buraya koy. Eşşifaları, İbn Sina'ları bilmem neleri. Bütün tıbbı oku ve yut. Kesinlikle şu anda sana bir hastanın gelmesini tavsiye etmem.
Evet.
Çünkü o hastanın bir yerini <laughs> bozayım derken, öbürünü yapayım derken adamı kanser edersin. Ondan dolayı bu kamil ve mükemmel dediğin zaman nasıl efendim yarım usta ev yıkar, yarım doktor can yakar, yarım hoca din yıkar.
Yarım mürşit, yani mürşidin yarım olmaz da e, mürşit olmayıp da mürşidim diye çıkan aynı doktor olmayıp doktorluk yapan gibi insanları uçuruma götürür. Onun için hıyar alırken seçenler, karpuz alırken seçtirenler, seçmece ve kesmece isteyenler mutlaka Allah yolunda tabi olacağım. Bir de şu hadise ne diyelim, sahih hadise? Men mâte ve lem ya'rif imâme zemânihi. Kim ölürken zamanının imamını tanımadan ölürse mâte meyteten cahiliyet, cahiliyet ölümüyle ölmüştür.
Oo.
Bu sahih hadise ne diyelim? Zamanın imamı Ömer değil ki. Yok ki Osman, yok ki radıyallahu anh.
Şerhini nasıl yapmışlar?
Dünyada e şu anda tarikat ehlinin intisabı onları bu şekilde kesinlikle kurtaracaktır. Çünkü neden? Halife-i kebir yoktur. Dünya üzerinde Müslümanların halifesi yoktur. İmam-ı kebir de yoktur. Var mıdır? Yoktur. Peki zamanının imamını tanımadan ölen, sen de ne dersin? Ya Rabbi ben kendi çapımda bu zatı tanıdım ve imam olarak kendime tayin ettim ve bunun irşadıyla müsterşid oldum, müstefid oldum, müstefiz oldum. Bunu dediğin zaman Mevla da sana niye İmam-ı Kebir'i tayin etmedin demez ki. Çünkü gücün olmayan şeyi sana teklif etmez.